Gönülden gönüle.
Alem Podcast sunar. Gündelik koşuşturmacalar arasında yorucu geçen bir günün arkasından dinlenmek için oturduğum koltuğa yığılıp kaldım. Damaklarımın susuzluğunu giderecek bir şeyler arar iken pencere kenarında duran meyve tabağı ilişti gözüme. Mandalin ve portakalların hoş kokusu geliyor burnuma hafif hafif. Öyle güzel kokuyorlar ki istemeyerek de olsa oturduğum yerden kalktım ve meyve tabağına uzandım. Elime bir portakal almıştım ki ufku saran kızıllığın ortasında portakal gibi duran güneşe ilişti gözlerim. Gün batımı da gün doğumu kadar büyüleyici. Güneşin doğuşu gibi batışı da etkiler beni. Allah'ın yarattığı şu kainatın her bir köşesi mana dolu. Sanki her yanından anlam fışkırıyor şu evrenin. Ufukta oluşan kızıllığa bakışlarım daldıkça gözbebeklerimin büyüdüğünü hissediyorum. Garip bir duygu sardı beni her nedense. Okyanusların derinliklerinde oluşan güçlü bir girdap gibi şiddetli, karşı konulmaz bir akıntının çekimine giriyorum yavaş yavaş. Evreni saran sessizliğin tam da ortasında bir gezegenin yörüngesinde oturan uydu misali hedefine kilitlenmiş. Bir ahtapotun kolları gibi sarıyor ruhumu henüz nedenini bilmediğim keder. Duygularıma dirensem de nafile, karşı koymalarım daha çok ızdırap veriyor. Bir anda yüreğimi işgal eden bu tarifsiz acı ses tellerime ulaşırken gökyüzünü saran kızıllığa bıraktım kendimi. Bir damla kan gibi aktın dudaklarımdan ve bir ah ile düştün kelimelerin mana dolu dünyasına. Endülüs. Ah Endülüs. Damaklarım kurudu Allah'ım. Gırnata ve Elhamra. Güneş batarken arkasında bıraktığı nar gibi kızıllıktan alır ismini. Nar demekti, kızıl demekti Endülüs'ün gözbebeği, parlak yıldızı Gırnata ve Elhamra. Bir tepeciğin üzerinde kurulu olan bu saray, Sultan Mescidi, meşhur salonları, aslanlı havuzu, mandalin ve gül bahçeleri ile sanki bir cennet bahçesi. Burnumda portakal çiçeğinin kokusu, Elhamra'nın giriş kapısındayım. İslam'ın batıya açılan kuzey kapısıydı Endülüs. Zarif bir hanımefendinin buyur eden el motifiyle süslenmiş bir kapıdan giriyoruz Elhamra'ya. Endülüslü Müslümanlar bu büyük medeniyete Hazreti Fatıma ile buyur ederler insanları. Peygamber kızı oluşuna aldırmayıp değirmen taşlarında un öğütürken nasırlanmış o mübarek eller buyur eder Batı medeniyetini doğunun kuzey kapısından.
Endülüs tarihi içerisinde beni daha çok bu sarayın başına gelenler ve duvarlarını süsleyen o meşhur hat olmuştur. Hatta o hattı çerçeveletip oturduğum odanın duvarına astım ki her daim aklımda olsun. Endülüs'ten çok uzaklarda olmama rağmen ruhum Gırnata'nın ara sokaklarında, Elhamra'nın koridorlarında, Sultan Mescidi'nde gezinsin. Ne tuhaf, yorgunluktan kımıldayacak halim yokken dudaklarımı kurutan susuzluğu gidermek için bir portakal yemek istemiştim ki kendimi yüzlerce kilometre uzakta buldum. Bedenimin sınırlarını aşıp hiçbir kontrol noktasına takılmadan zaman tünelinden geçmişe doğru hızla yol alıyorum. bin iki yüz otuz sekizli yılları geride bırakırken Endülüs, güzel ve ihtişamlı günler yerini çoktan iç savaşlara bırakmıştı. Geride yirmiye yakın küçük küçük devletçikler kalır ve her birinin başına bir hanedan geçer. Tam da bu sırada bir taraftan İbni Ahmer, diğer yanda İbni Hud yaklaşmakta olan tehlikeyi görerek dağılan beylikleri bir araya toplamaya çalışırlar. Kısmen de olsa her biri hakimiyetindeki bölgelerde istikrarı sağlamaya çalıştı. İbni Hud'un vefatı ile birlikte İbni Ahmer tüm kontrolü ele geçirse de sahip oldukları toprakları bir bir kaybederler. Bulunmaz bir fırsat ele geçiren İspanya İttifakı, Müslümanlar birbirleriyle savaşırken her fırsatta Endülüs'e saldırır ve yeterince toprak kazanır. Sultan Muhammed İbni Ahmer bu kötü gidişi gördüğü için çok çaba sarf etmiş ve diğer beyliklerle iyi ilişkiler kurup hükmettiği topraklarda bilime, şiire, edebiyata, sanata ve mimariye önem verirken aynı zamanda halkın hizmetine adamıştır kendisini ve böylece halkınca sevilen birisi olmuştur. Onun bu hamlesiyle Endülüs son günlerinde parlak bir devir yaşamıştır. Ama ne yazık ki bu gayretler de acı yıkımı sadece birkaç yüzyıl daha geciktirebilmiştir. Kala kala elde birkaç yer ve gırnata kalır. Bu arada çevresindeki beylikler ağır ağır Ferdinand'ın eline geçerken kendine yaklaşan bu tehlikeyi gören basiretli sultan, Gırnata halkını korkunç kıyımdan koruyabilmek için Ferdinand ile bir anlaşmaya varır. Hem vergi ödeyecek hem de savaş dönemlerinde askerleriyle beraber Ferdinand'ın ordusunda yer alacaktı. Bir gün Ferdinand Müslümanların kontrolünde olan Sevilla'yı kuşatır ve Muhammed İbni Ahmer'den askeri destek ister. Bu durum sultan için hem zor hem de utanç vericiydi.
Ama anlaşma gereği Ferdinand'ın safında savaşması gerekiyordu. Savaşta sultanın da desteğiyle Ferdinand üstün gelir ve ordusuyla Sevilla'ya girer. Büyük bir kıyım yaşanır. Çok Müslüman kanı akar. Muhammed İbni Ahmer Gırnata'ya içinde tarifsiz bir acı, başı eğik, mahcup bir halde girerken halk sultanı karşılamak için sokaklara dökülmüş. Onun şehre girişiyle birlikte El Galip, El Galip diye tezahüratlar yapmaktadır. Sultan bir an atını durdurur. Utançtan yere eğdiği başını mahcubiyetle kaldırarak acı içinde şu manidar ayet dökülür dudaklarından.